Ben sana sorular soruyorum. Nasıl gidiyor? Hayatta ne anladın? Ne düşünüyorsun hayat hakkında?
Hayat boş.
Boş mu?
Benim için boş.
Niye öyle düşünüyorsun?
Rahatsızım, hastayım. Boş boş ya.
İnsanlar öğüt alır ya. Bir iki, bir iki. Ne yapsın insanlar? Doğru yol nedir? Onlarda bir şeyler söyle ki.
Gerek yok ona. Rahatsızım çünkü konuşamıyorum.
Yalan dünya ha. Peki ben konuşayım, sen de dinle İNŞALLAH. Tamam, böyle olsun. Tamam. Biz şimdi bu dünyaya geldik. Bu dünyaya niye geldik usta? Biz bu dünyaya imtihana geldik. Rabbimize kulluk yapacak mıyız? Yapacak mıyız? O belli olsun diye geldik. Amellerimiz toplansın diye geldik. Bize verilen ömür bizden alınacağı peşine söylendi. Ve bize doğru yol gösterildi. Allah dedi ki benim size Kur'an indireceğim, ben size vahiy indireceğim. Size bir de elçi göndereceğim, size gerçeği anlatan. Siz eğer ki onun o size öğrettiğim yolu takip ederseniz acıdan kurtulursunuz. İnşallah ebedi yaşam da sizin için hazırlanır. Çünkü bu dünya zaten ebedi yaşamın müjdesi olduğu için bu dünya var. Yoksa bu dünyanın olması bir sebebi yok. Başka bir maksadı yok. Sen eğer ki doğru yolu tutarsan, eğer ki iyilik gücün yettiği kadar yaparsan, eğer ki Rabbini unutmazsan, onu şükredersen, hamd edersen, onu yüceltirsen, bu üzerimize göğü kim kaldırmış havaya? Kim tutuyor bu yeri göğü ayakta?
Gerçekleri konuşuyorum. Hepsi gerçek.
Allah. Allah tutuyor. O halde rızkı bize kim veriyor gerçekte? Allah veriyor. Yağmur yağdırmazsa bize, biz nereden bulacağız bir yerden çıkan bitkilerden, meyvelerden, sebzelerden? İnsana gücü kim veriyor? Ruhu kim veriyor bedenine? Enerjiyi kim veriyor? Kim onu uyutuyor? Kim uyandırıyor? Kim çocuk veriyor? Kim arkadaş veriyor? Kim onu sonra canını alıyor? Onu sonra toprağa gömdürüyor?
Konuşuyorum. Bana müsaade.
Ha.
Ben gideyim.
Bir süre yiyeceksin.
Soğuk su falan içiyorum. İçim yanıyor.
Eyvallah. Ama Rabbine çok şey yap ha.
Kendine iyi bak.
Çok bak, sana en güzel söyleyeceğim şey, bunu bitireyim İNŞALLAH.
Ben var ya çok temiz bir insanım. Sen rahat ol. Allah biliyor.
İnşallah. Ama sürekli hatırlarsın.
Kendine iyi bak yani.
Eyvallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Kendini temize çıkarmamak tabii ki de gerekir. Allah göklerin ve yerin hakimidir. İştendir, bilendir, görendir. O üzerinize tanıktır. Allah gücünüz yettiği kadar anlatır. İsa Mesih aranızda. Siz nereye gidiyorsunuz? Çok temizim deyip de kurtulacağınızı mı sanıyorsunuz? Hayır. Gerçek kurtuluş Allah'ın emrinde ona teslim olmakta. Başka yerde mi? Değil. Kendinize kıymayın.